Arabayı park ettim. Bakın. Araba burada. Arabanın yanında mantar. Hani istesem böyle yaptıramazsın. Bayağı da sert ha. Güzel bir versiyon. Bakın şuna. Güzel. Şuraya attıralım. O içi zaten bunların hepsi kurtlu, bir yerine kadar temizleyip yiyorum. Ama hani arabanın dibinde mantar. Kısmet. Yani herkes kısmetiyle biliyorsunuz. Evet. Trakya <coughs> meşelikleri bugün ikinci gün. Böyle bayağı bir dolandık. Bir şey karşılaşmam. Sadece Amanita rubescens'lar var. Onları da ben riske alıp yemiyorum. Rubescens oldukları belli olsa da ellemiyorum ama şurada güneş alan yerde bakın. Nerede bulabileceğiniz için yani size bir fikir sahibi olur. Dün de böyle bir yerde buldum. O videoyu da zaten izlemiş olacaksınız bundan önce. Ee, bakın böyle bir meşeliklerin arasında bir güneşlik bir kısım çıkıyor. Şu ağaç. Ağacın yanında bir tane burada var. Şöyle. Bakar mısın? Bayağı da büyümüş. Bir bu. Bir tane de burada var. Hani meşeliğin, meşe ormanının içinde güneş alan yerlerde arayabilirsiniz. Şimdi ben toplamaya devam edeyim bunları. Toplayayım bakalım. Şöyle çevirerek bakın kocaman güzel bir kara kafa bolet bizim kara kafamız. Büyük ihtimalle kurtludur yine bunlar ya. Hepsi kurtlu çıkıyor. Bugün farklı bir ormandayız. Ama bayağı da büyümüşler. Bunlar kurtlanmadan durmaz bence. Büyük ihtimalle kurtludur bu da. Ama yine de kurtlu olsa da ya biraz kurt var evet. Kurtlu olsa da ee, bakın de, kurt deliklerini görüyorsunuz. Baktım internette yiyorlar böyle. Çok güzel bir mantar. Ben beğendim. Ayarlayacağız bir şekilde ya. Şimdi bakın burada bir tane rusula çıkmış yanında. Hatta birkaç tane çıkmışlar. Şuraya bak. Bakın bu bir rusula. Tadına bakıp yenip yenmeyeceğine karar verebilirsiniz. Şu arkadaşı da bir bakalım şimdi. Şimdi bunu alalım biz. Önce bir sesine bakalım. Kütük gibi ya bildiğin. <laughs> Çok çok keyifli bunları bulunca da insan mutlu oluyor ya. Yani görüntüsü de çok tatlı. Çok güzel bir mantar. Ee, bakalım. Şimdi şöyle yavaştan alalım bunu. Şu şekilde. O bu çok kurtlanmış ya. Çok kurtlanmış. Bakacağız. Büyük ihtimalle çok fazla kurtlu bir mantar ama yapacak bir şey yok. Bakacağız. Eve gidince artık temizleyeceğiz. İlla yenecek bir şey bulabiliyoruz. Onun dışında çok güzel bir görüntüsü var. Bak.
Evet arkadaş bir tane bulduğunu söyledi. Bakalım. Burada bir yerde görmüş ama nerede görmüş? Arıyoruz. Ha, bulduk. Evet, bir tane daha burada var. Kara kafa güzel. Şurada azıcık ileride şurada bir iki tane bulmuştum. Bunlar çok geçmişlerdi. Şöyle çıkaralım. Bakın bu da yumuşamaya başlamış. Burada hani ikliminde mi bir sıkıntı var? Ben anlamadım ama. Mis gibi kara kafamız. Kurtlu kurtlular. Millet kurtlu kurtlu da yiyor. Baktım internette hani kurutmak için koymuşlar. Bakalım biz nasıl yapacağız. Ben dün topladıklarımın hepsinde hani kurtlarını çıkarken eti çok azaldı. Ama çok lezzetliydi. Bakalım bugün de arıyoruz işte. Bir tane de burada var. Babaç. Bakın çok büyümüş. Büyümüş bir kara kafa. Şöyle bu da kesin kurtludur da. Yani kurtu var içinde. Atalım biz bunları buraya. Geçmeye bile başlamış bu. Yarın bakacağız. Bakın burada bir tane daha var. Bu genç bir varyantı. Genç bir örnek. Ha, bu tertemiz duruyor ya. Tazecik duruyor. İnşallah bunda bir şey yoktur. Bunun da altı gitmiş ama kendisi tazecik, deliksiz duruyor. Bunu da alalım. Bakın. Şöyle attık. Buralarda çok var. Şimdi buralarda arkadaş geçerken görmüş. Beni çağırdı. Büyükler varmış. Bakın şurada bir tane kocaman var. Kocamanlar var orada. Orada kocamanlar var. Burada da var. Çok büyümüşler ya. Bunlar ne ara çıktı da bu kadar büyüdü? Hani akıl sır erdiremiyor insan. Bu çok yaşlanmış. Çok yaşlanmış. Bakın eti de artık şey olmaya başlamış. Yani sararmış, gitmiş. Şimdi ben bunu burada bırakacağım. Şöyle aldığım yere. Belki çoğalır. Neslini devam ettirir hani. Başka bir amaç değil. Şimdi şuradakilere bakalım. İnşallah bunlar. Ha bakın bu tam. Şu çok güzel. Şuna bak. Bir yerde bir, iki, üç hemen azıcık yerde öbürü vardı. Şuradan bir bakalım. Bakın bu taze duruyor. Güzel duruyor. yüzde yüz altı gene kurtlu. Olmama şansı yok. Derken hemen hemen hiç yok. Bu beni yanılttı. Bunu koyalım. Şuna bakalım. Şuradan bakar mısın? Şu güzelliğe bak ya. Bunda biraz var. Biraz kurtlu. Şöyle attıralım bunları. Böceğini böceğini. Tamam, bu iş yapacak. Bu güzel. Taze. Bu babaça bakalım. Bakar mısın? Ne kadar büyük ya. Elim kadar. Bunlar da artık yaşlanmaya başlamışlar. Yaşlanmaya başlasa da bu kurtsuz. Hemen hemen. Buradakiler daha güzel çıktı. Sepeti de doldurduk yani. Sepette yer kalmadı. Bakalım. Arabaya kadar şimdi gidelim, bunları atalım. Başka ormana geçeceğiz zaten.
Buradan. Şurada bir tane daha gördüm. Öyle kendimizi yırttırmadan bakın. Gözüme kestim, sert, çok sert. Baksanıza şuna. Taş gibi mübarek, taş taş. Şöyle bakalım, biraz kurdu var. Biraz kurdu var. Şöyle. Azalıyor bundakilerde. Şu şekil halledeceğiz, bu temiz, bu güzel yenir bu. Bakın dediğim gibi özellikle meşe olsun aradığınız yerler. Meşede açıklıklarda ama çok sık meşeye girmenize gerek yok. Sık meşede de var tabii ki. Ama güneş gören açık alanlarda meşenin daha çok bulabiliyorsunuz. Burada olduğu gibi. Birazcık daha bakayım ben. Şimdi artık arabaya doğru gideceğim. Sepeti zaten ağzına kadar doldurduk. Arabaya gidelim. Bunları kasaya bırakacağım. Bir kasa almıştım. Geçen pazardan ekmek için salatalık aldık. Kasasıyla verdiler. Kasam da var artık. Bunu kasaya yerleştireceğim. Ondan sonra başka bir ormana gireceğiz şimdi. Meşeyi değiştirdik. <clears throat> Farklı bir ormandayız. Gene Lüleburgaz'ın etrafındayız ama farklı bir orman burası. Hemen burada şöyle tatlı bir şey. Bakın ne kadar güzel. Şöyle biraz ses yapalım ya. Çok güzel ya. Şöyle alalım. Tertemiz güzel bir mantar. Şimdi dibini şimdi azıcık şöyle yapalım. Büyük ihtimalle kurtludur. Kurtsuz bulmak çok nadir. Şöyle azıcık ucundan. Evet bakın içi hani kurtlanmış. Delik delik. Neyse daha fazla şey yapmayayım. Eve gidince bakarız. Ne kadar temizleyebileceğim ona göre. Bir şekilde yeriz bunu.